Merhaba sevgili öğrenciler. Sizlere verdiğim ödev çözümlerine hemen başlıyoruz. Yanda bir kenar uzunluğu bir santim olan kareli kağıdın üzerine çizilen bir şekil verilmiştir. Verilenlerden hangisi yandaki boyalı bölgenin alanına e, santimetre kare cinsinden en yakın tahmindir? Bir kenar uzunluğu bir santim olan küçük karelerden oluşan bir şekil var. Tabi hepsi bir kare değil. Burada yarım kalmış karelerde göreceksiniz. Yarım kalmış şekiller. Önce biz bu şeklin kaç tane kareden oluştuğunu bir hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Tam olan kareleri sayıyoruz. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz tane tam kare var. Bakın burada iki tane üçgen var. İki üçgen e, karenin içinde olu, ol, olabiliyordu biliyorsunuz bir köşegen çizince. otuzun üstüne bir tane daha kare ekledim. otuz bir. Buradaki iki üçgen de bir kare yaptı. otuz iki yaptı şimdilik buradaki kare sayısı. Yani A şıkkı ve B şıkkı elendi. C ve D arasında kalacağım ama bakın bu şekil daha bitmedi. Bakın burada mesela e, karenin tamamlanmamış hali var. Burada var. Buralarda yarım kalan şekiller var. Burada var öyle bir şekil. E, bu zaten otuz ikiye geçecek bu sayı. O yüzden e, otuz beş diyeceğim. Buradaki şeklin alanına e, en yakın olan tahmine otuz beş diyeceğim. Cevabımız D şıkkında olacak. Hemen ikinci soruya geçelim. Evet, soruyu okuyoruz. Yanda dikdörtgen şeklindeki bir müzik kursuna ait kat planı verilmiştir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Kat planı burada görüyorsunuz. E, bağlama kursu sınıfının alanı on beş metrekaredir diyor. Bağlama kursu buradaki sınıfımız. E, bir kenar uzunluğunu beş vermiş. Diğer kenar, yani burada bağlama, bağlamayı oluşturan şekil dikdörtgen görüyorsunuz. E, uzun kenarını beş vermiş. Kısa kenar, şuradaki uzunluğu bulmam lazım. E, o uzunlukta burada M yazan e, odanın e, karşı kenar uzunluğu üç metre. O zaman buradaki uzunluk da üç metre olmalı. Demek ki bağlama kursu sınıfının alanı için kısa kenarı üç, uzun kenarı beş. üç ve beşi çarptığımda on beş metrekare olduğunu bulacağım. A şıkkı doğru. Gitar sınıfının alanı M sınıfının alanının iki, iki katıdır diyor. Gitar sınıfı için kenarları dört ve üç görüyorsunuz. dört kere üçten on iki metrekare gitar sınıfının alanı. M sınıfının alanı da kısa kenarı iki, uzun kenarı üç. iki ve üçün çarpımından M sınıfının alanını da altı metrekare olarak bulacağız. Ee, Gitar sınıfı on iki, mey sınıfı altı. Gerçekten iki katı mı acaba gitar sınıfı mey sınıfının? Evet, on ikiyi altıya bölün. E, iki çıktığını göreceksiniz. Gitar sınıfı mey sınıfının alanının e, iki katı olduğunu görüyorsunuz. Keman sınıfının alanı on altı metrekaredir. Keman sınıfının alanı için önce bu keman sınıfının kenar uzunluklarını bulmam lazım. Onun için burayı bir temizleyelim. Evet, şimdi keman sınıfının alanı için bakın e, şuradaki kenar uzunluğu ile şuradaki kenar uzunluğuna ihtiyacım var ki o ikisini çarpınca e, alanını bulayım. E, bunun için mesela burası üç metre olduğu için karşısı da üç metre olur. O zaman buradaki kenar uzunluğu üç ve birin toplamından dört metre olur. Keman sınıfının bir kenar uzunluğunu dört metre olarak bulduk. Peki buradaki uzunluğu nasıl bulacağım? Onun için de e, bunun tamamına bakın, üç ve sekizi toplayın, bu kenar uzunluğu on bir metre yapıyor. on bir metre karşısındaki bu kenarda onun da aynı kenar olduğu için on bir olmalı. Üstünde üç ve dört vermiş. üç ve dördü toplarsam yedi ama tamamı on bir. on birden yediyi çıkartırsam buradaki keman sınıfının diğer kenar uzunluğuna dört metre kaldığını görüyorsunuz. Demek ki keman sınıfı kare şeklinden oluşuyormuş. Kenarları dört ve dört eşit. O zaman karenin alanı neydi? Bir kenar uzunluğu ile kendisinin çarpımıydı. dört kere dörtten keman sınıfının alanını da on altı metrekare olarak bulursunuz. Demek ki yanlış olan D şıkkı oluyormuş. Doğru cevabımız D şıkkı yapıyor. Hemen altındaki soruya geçiyoruz. Aşağıda kenar uzunlukları verilen e, dikdörtgenlerden hangisinin alanı, alanı diğerlerinden farklıdır? Kısa kenar uzunluğunu burada, uzun kenar uzunluklarını burada vermiş görüyorsunuz. A şıkkı için e, yirmi metre ile otuz iki metreyi çarparsam, e, otuz iki ile ikiyi çarpın arkadaşlar altmış dört. Sondaki sıfırı da sonuna ekleyin. E, buradaki A şıkkındaki e, dikdörtgenimin alanı altı yüz kırk metrekare çıkıyor. B şıkkındakine bakarsam seksen ve sekizi çarparsam, e, seksen ve sekizi çarptığımda gene altı yüz kırk metrekare e, çıktığını görüyorsunuz. A ve B şıkkı aynı çıktı. C şıkkına bakarsam on ile on altıyı çarparsam yüz altmış metrekare olduğunu göreceğim. D şıkkı için de yüz altmış ve dördü çarptığımda altı yüz kırk metrekare çıktığını göreceğim. Hangisi farklı çıktı? A, B ve D şıkkı aynı, C şıkkı farklı. Demek ki cevabımız C şıkkı çıkıyormuş.
Şimdi sıradaki sorumuza geçtik. Diyor ki aşağıda verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı yandaki şeklin alanına eşittir? Şimdi önce bizim bu şeklin alanını bulmamız gerek. Onun için de burada ister bu şekli tamamlarsınız başka bir dikdörtgene, sonra tamamladığınız şu kısımlardaki alanları çıkartırsınız. İsterseniz de bu şekli parçalara ayırıp farklı dikdörtgenlere ayırıp ondan sonra bunun alanını hesaplayabilirsiniz. Bunun için şunu yapabiliriz. Bakın şuradaki kenar uzunluğunu uzatıp burada bir tane bir tane birinci bir şeklim oldu. Dikdörtgen oluşturabilirsiniz. Başka ne yapabilirsiniz? Şurada e, şuradaki yarım kalan kenarı uzatıp burada başka bir şekil oluşturabilirsiniz. İkinci şeklim buradaki şeklim ve üçüncü şeklim de buradaki şeklim. Üç parçaya ayırıp bunların alanlarını hesaplayarak e, buradaki şeklin alanını hesaplayabiliriz. İlk şeklimde kenarları dört ve dört olan bir şekil görüyorsunuz. Demek ki burası kare şeklinde. Yani burası da dört, burası da dört olacak. E bunun tamamı dokuz. Bir kısmını dört olarak bulduysam o zaman şu kısma kalan uzunluğun beş santim olduğunu söyleyeceğiz. Ondan sonra buradaki şeklin alanı için dört kere dörtten on altı santimetre kare çıkacağını söyleyeceğim. Daha sonra e, buradaki şeklin alanı için e, uzun kenarı yedi, kısa kenarı dört olan bir şekil. dört ve yediyi çarparsam buranın alanında yirmi sekiz santimetre kare olduğunu söyleyeceğim. E, bunun alanı içinde e, önce buradaki şeklin kenar uzunlukları bulmam lazım. E, bir tanesini biliyorum beş santim. Peki bu uzunluk ne? Bu uzunlukta dört ve dördün toplamı yani sekiz santim. Yani uzun kenarı sekiz, kısa kenarı beş. sekiz kere beşten bunun da alanı kırk santimetre kare yapıyor. Bu üç e, alanları toplarsam kırkı, yirmi sekizi ve on altıyı. yirmi sekiz ve on altıyı toplarsam toplamın sonucu kırk dört, kırk eklersem üstüne seksen dört santimetre karelik bir alana sahip buradaki şekil. Şimdi aşağıdaki şekillerden hangisi acaba seksen dört santimetre karelik alana sahip? Onu bulmam gerekiyor. Ee, bunun için de hemen cevabı söyleyeyim. C şıkkında doğru cevap var. on iki ve yediyi çarptığımda seksen dört santimetre karelik alan olduğunu görüyorum. Cevabımız C şıkkı çıkıyor. Diğer soru çözümleri bir sonraki videoda olacak.